Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Portal Gun modunu inceleyeceğiz. Çok sevilirse bu modu sizlerle birlikte paylaşacağım. İndirip siz de kurabilirsiniz. Boralo'nun kullandığından bir farklısı mobildeki 3 boyutlu ve atıyoruz. Sonra farklı bir yere, istediğimiz bir yere atıyoruz. Mesela oraya attık, girdik. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Sohbette ışınlanma komutu gözüküyor ama onu bir şekilde ben halletmeye çalışacağım. Böyle attığımızda istediğimiz yere dönüşe gidebiliyoruz yani. Mesela bir coin'i atsak gider mi diyeceğim de. Coin gitmiyor. Coin yemek yiyor. Şunlara bakın. Slime'ı şey yapabilir miyiz mesela? Ya yuh. Aa, hasar verdik. Olsun. Anam. Heh, tamam. Mesela birisine tuzak kurabilirsiniz Boralo gibi. Boralo'nun bir değişiği zaten. Orada böyle ışınlandığımız yerin şeyi gözüküyordu. Burası simsiyah. Ama yine de iş görüyor. Mesela ben buraya atıp çalışmadı. Hani çalışmıyor. Dur. Gireceğim. Dur. Arkadaşlar böyle olabiliyor bazen. Bunu düzeltmenin kolay bir yolu var. Hemen sohbete gelip buraya kill X, yani bu işaretten E yazıyoruz. Ve ölüyorlar. Portal şey de hariç. Sonra buradan yenisini alıyoruz. Gördüğünüz gibi oluyor. Bayağı bir kullanışlı olabilir aslında. Şöyle atarız. Anam. İkisini de aynı yere attım. Girmek istemiyorum. Mesela şuraya atalım. Ta şuraya atarsak ne olur? Uzağa gitti. Düzelttim. Şimdi şöyle biraz şöyle abartmadan atalım. Heh, güzel. Gördüğünüz gibi yani bu mod sizin işinizi görür mü bilmem. Crafting Table'da yapılışı var mı onu bilmiyorum. İndirdiğim yerde gözükmüyordu. Büyük ihtimal yok. Ya da ben görmedim. Arkadaşlar dediğim gibi bu modu beğenirseniz indirme linkini başka bir videoda paylaşacağım. Bu arada bir şey daha var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi TRMC'nin skin'i var. Yani karakteri. Biraz küçüğü böyle 4 yani 6 kolu var yine. Bu arada portalı tutarken böyle gözüküyor. 3 boyutlu yine. Arkadaşlar bu kadardı videomuz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Abone ol yoksa Mr. Beast seni yer.